Dikkat dikkat! Türkiye'ye iniş için geri sayım başladı. Spacetoon Spaceship büyük buluşma için son hazırlıklarını yapıyor. Peki sen galaktik yolculuğa hazır mısın? Bakalım kahramanlarımız büyük buluşma öncesi neler yapıyor? Kartallar takımı antrenmanlara başladı.
Bilge Kokotama'nın yumurtasını buldum.
Kokotamalar sana yardım etmek için sabırsızlanıyor.
Yakala o şirini.
Şirinler her zamanki gibi Gargamel'den kaçıyor.
Büyük Elma şehri. Kaymak işte geldi.
Çilek Kız büyük şehre doğru yola çıktı. Kid Lucky vahşi batıya adaleti getirmeye hazır.
Taş kağıt makas.
Kuroko ve Kagami heyecan dolu maçlar için takımı kuruyor. Ayı Paddington her zamanki gibi çok sevimli. Naruto en iyi ninja olmaya hazırlanıyor.
Çoğaltma tekniği.
Hologram cihazı.
Doraemon ise hayal gücünün sınırlarını zorlayan icatlarını hazırlıyor. Son hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Spacetoon'da galaktik eğlenceye hazır ol Türkiye.
Spacetoon.